itopya.com'a hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir Planet sistem toplama videosuyla karşınızdayız. Bugünkü sistemimiz siyah, beyaz ve gri içeren oldukça renkli, kendi içinde güzel bir denge barındıran Planet Axis. Gelin şimdi sistemin toplama videosuna geçelim. Sistemi toplamaya Windows 11'e hazır olan Asus Prime H610MK D4 anakartımızla başlıyoruz. Fiyat performans sistemlerde açıkçası dengeyi sağlayan en önemli unsurlardan bir tanesi tabii ki anakart. Anakartımızın hem fiyat olarak bizi üzmemesi hem de performans olarak yeterli performansı göstermesi gerekiyor. H610 MK D4 de bunu sağlayan modellerden bir tanesi ve sistemde ihtiyacımız olabilecek tüm bileşenleri bize sağlıyor. Burada ekran kartımızda takacağımız PCI Express Gen 4 X16 slotumuz ve hemen üstünde de M.2 SSD'mizi takacağımız PCI Express Gen 3 X4 M.2 slotumuz bulunuyor. Ayrıca kapasite olarak 64 GB, frekans desteği olaraksa totalde 3200 MHz'e kadar destek sağlayan RAM slotlarımız bulunuyor. Ayrıca 4 pin 12 voltluk bir adet RGB girişimiz bulunuyor. Ayrıca çevre birimlerimize diğer ekipmanlarımızı bağlayabileceğimiz bağlantı girişlerimiz de arka tarafta bulunuyor. Ve son olarak anakartımızın merkezine gelecek olursak da burada bizi LGA 1700 soket karşılıyor. LGA 1700 şu anda Intel'in en güncel ve en son nesil soket tipi. Kendisi 12. nesil, 13. nesil ve 14. nesil Intel işlemcileri destekliyor. Biz bu videomuzda işlemci olarak Intel'in i3 12100F modelini tercih ettik. i3 12100F 4 çekirdekli bir işlemci. Bu 4 çekirdeğin 4'ü de performans çekirdeği olarak yer alıyor. Bildiğiniz üzere yeni mimaride verimlilik çekirdekleri de var ancak bu işlemcide verimlilik çekirdeği bulunmuyor. Bu çekirdekler temel olarak 3.3 GHz, turboda ise 4.3 GHz'e kadar çıkabiliyor. Kendisi temel olarak 58 Watt'lık bir güç tüketimine sahip ancak turbo modda bu 89 Watt'a kadar çıkabiliyor. Şimdi işlemcimizin montajına geçeceğim ancak biliyorsunuz ki her zaman yaptığım o hatırlatmayı yine yapmam gerekiyor. İşlemci montajında ilk önce bu kapağı açıyoruz. Daha sonrasında işlemci yerleştirme konusunda tereddüt ediyorsak eğer iki ibare var. Bunu takip ederek güvenli ve sağlam bir montaj yapabiliriz. Bunlardan ilki tabii ki anakarttaki kesik noktayı bulmak. Anakarttaki kesik noktayı bulduktan sonra işlemcinizin üzerindeki üçgenle bunu eşleştiriyorsunuz ve doğru sağlıklı montajı yapıyorsunuz. Sizin de rahat görebilmeniz için anakartımı çeviriyorum. Ancak öncesinde daha önceki videolarda sorulan bir soru vardı. Buradaki kapağı illa montajla birlikte mi çıkması gerekiyor? Önceden çıkartsak herhangi bir sorun olur mu tarzında. Herhangi bir sorun bulunmuyor. Bu kapağı çıkartarak da montajı yapabilirsiniz. İşlemcinin ardından soğutucumuzu da yerleştiriyorum. Bu soğutucu zaten kutu içerisinden çıkıyordu. Sistemimizde RAM olarak G.Skill Drip Jobs 5 RAM'leri kullandık. Toplamda 16 GB'lık bir kapasiteye sahibiz ve anakartımızın da maksimum desteği olan 3200 MHz'lik bir frekans hızımız mevcut. RAM slotlarımızın tek tarafında kulakçık bulunuyor. Bunu açıyoruz. Daha sonrasında RAM'imizi yerleştiriyoruz. Buradaki boşlukta çentiği her zaman olduğu gibi dikkat ediyoruz ve ardından dengeli bir bastırmayla RAM'i takıyoruz. Aynı işlemi ikinci slotta da gerçekleştiriyoruz.
RAM'ler bildiğiniz gibi sistemdeki kısa vadeli depolamaları gerçekleştiriyor, anlık depolamaları gerçekleştiriyor. Uzun vadeli depolamaları ise M.2 SSD'miz gerçekleştirecek. Planet sistemlerde tabii ki yine M.2 SSD kullanmaya devam ediyoruz. Burada da WD'nin SN570 modelini kullandık. 3500 MB okuma, 2300 MB yazma ile birlikte gerçekten yüksek değerleri bize sunuyor. Burada bizi yine vidasız pinli bir tasarım karşılıyor. Bu güzel bir detay. Montajı kolaylaştırıyor. Daha sonrasında SSD'mizi bu şekilde takıp buraya bastırdıktan sonra pini yerleştirmemiz yeterli oluyor ve montaj tamamlanmış oluyor. Ve kasamız Bitfenix Nova Mesh SE modeli. Görmüş olduğunuz gibi beyaz bir model. Yan tarafta temperli camımız bulunuyor. Bu temperli cam hafif karartmalı bir yapıya sahip. Bu özellikle içerideki RGB'leri çok güzel gösteriyor. Ayrıca kenarda da görmüş olduğunuz gibi siyah çizgileri bulunuyor. Yani bütünleşik olarak güzel bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. İsminden de anlayacağımız üzere mesh bir panele sahip. Bu özellikle hava akışı konusunda bizi destekleyen bir unsur. Bu sayede sistem serin çalışabiliyor. Ancak tabii ki bu tek başına yeterli değil. Sistem içerisindeki fanlar da oldukça önemli. Burada da kasamız kendi direkt olarak 4 adet fanla birlikte geliyor. Bu fanlar 120 mm boyutunda ve adreslenebilir RGB yapıda. Camımızı da çıkarttıktan sonra daha detaylı bir şekilde bakabiliyoruz. Burada kablolarımızı rahat geçirebileceğimiz deliklerimiz bulunuyor. Bunun dışında AuraSync desteğini burada görebiliyorsunuz ve tabii ki kasamız dahil olarak güç kaynağıyla birlikte geliyor. 600 Watt 80 Plus'lık bir güç kaynağı mevcut ki bu da sistemimiz için fazlasıyla yeterli. Arka plakanın ardından anakartı da kasamıza yerleştiriyoruz. Anakartımızı kasaya montajladık. Şimdi anakartımıza güç verecek bağlantıları ve ön portun bağlantılarını yapacağız. Hazır bahsetmişken bu ön portta neler var onlara da bir değinmek istiyorum. Bizi iki tane USB 3.0 noktası karşılıyor. Bir adet güç tuşu, bir adet reset tuşu ki bunu aynı zamanda burada görmüş olduğunuz üzere LED tuşu olarak da kullanabiliyoruz ki biz bu sistemde böyle yaptık. Bir adet kulaklık için, bir adet de mikrofon için olmak üzere iki adet 3.5 mm jack yuvası bulunuyor. Şimdi gelin isterseniz bağlantılara geçelim. İlk bağlantımız bu mavi uçlu kablomuz USB 3.0 kablosu ki biliyorsunuz bu kabloyu takmaktan daha zor olanı bu kabloyu çıkartmak. Sonrasında az önce bahsettiğim jackları çalıştıracak olan HD audio bağlantısı. Sonrasında ise F-panel bağlantılarını yapacağız. Ancak bundan önce hem kasamızı ilgilendiren hem de bu F-panel bağlantısını ilgilendiren bir bilgi vermek istiyorum. Kasamızın arka tarafında bulunan kontrolcüye gördüğünüz üzere kasamızdaki 4 fanı da bağlayabiliyoruz. Bunun dışında yukarıya 2 fan daha takabilirsiniz. Yukarıya takacağınız fanlar için de burada ekstra girişlerimiz bulunuyor. Kasamızda bulunan adreslenebilir RGB fanlar görmüş olduğunuz üzere 3000'li 5 voltluk yapıya sahip. Ancak anakartımızda bu giriş bulunmadığı için biz kontrolcümüz üzerinden RGB kontrolünü sağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi reset tuşunu buraya takarak aydınlatma kontrolünü sağlayabiliyoruz. Ve tabii ki bu kontrolcünün gücünü alabilmesi için SATA güç bağlantısını tamamlıyoruz. Ön tarafa tekrar dönünce kitapçığı bir kenara aldık ve sonrasında F-panel bağlantılarımızı yapıyoruz. İlk önce HDD LED bağlantısını yapıyoruz. Daha sonrasında Power LED bağlantısını yapıyoruz.
Alt tarafta reset switch'in bağlantısını yapamıyoruz. Az önce gördüğünüz üzere onu kontrolcüye bağladık. Burada da son olarak power butonunun bağlantısını yapıyoruz. Ön panel bağlantısının ardından güç bağlantısı olan 24 pin bağlantı yapıyoruz. Ardından da 8 pin güç bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Ve tabii ki sistemin yıldızı Asus GeForce RTX 4060 White OC modeli. Bu model bizim oyunlarımıza can verecek olan, yüksek FPS almamızı sağlayacak olan parça. Ekran kartımıza ilk baktığımızda önceki Dual White modellerine nazaran tasarımda bazı değişiklikler görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada özellikle siyah detaylar mevcut. Aynı zamanda buraya da baktığımızda güzel detaylar takip ediyor bizi. Arka tarafa döndüğümüzde ise bu çizgiler aynı şekilde devam ediyor. Tasarım anlamında güzel durduğunu, şık durduğunu söyleyebilirim. Hakeza bizim de sistemimizde zaten siyah beyaz detaylar mevcut. Kasamız, ekran kartımız birbiriyle oldukça uyumlu oluyor. Tabii ki yeni bir elektronik parça almanın en güzel yanı jelatinlerini sökmek. Bu jelatinleri mutlaka sökün çünkü sistem üzerine yapışabilir, ileriki durumlarda ısınabilir ve parçalarınıza hasar verebilir. Tasarımdan devam edecek olursak eğer burada biz 2 adet fan karşılıyor. Bu fanlar çift bilyeli ve Asus'un eksen teknolojisine sahip. Yani soğutma anlamında içeriye en ideal, en doğru hava basıncını iletip içerideki sistemin soğumasına yardımcı oluyor. Aynı şekilde burada görmüş olduğunuz backplate'imizde içerideki havayı basınçlı bir şekilde çıkmasına, tahliye olmasına yardımcı oluyor. Bunun dışında arka tarafta bulunan komponentlerin korunmasına da aynı şekilde yardımcı oluyor. İç taraftaki soğutmaya baktığımızda da yine nikel kaplı boruları görüyoruz. Bu hem ileride korozyon olmasını engelliyor hem de ısı tahliyesinin en maksimum düzeyde sağlanmasına yardımcı oluyor. Soğutmanın yanında tabii ki ekran kartımızın sahip olduğu teknolojiler de bizim için çok önemli. Bunlardan ilki isminde de bulunan RTX teknolojisi. Bu bildiğiniz gibi ışın izleme teknolojisi Nvidia'nın artık oyunculuk için bir vazgeçilmez diyebiliriz. Çünkü oyunlarımızı ciddi anlamda güzelleştiriyor. Gerçekli bir şekilde ışının kırılmasını ve hesaplanmasını sağlıyor. Siz kafanızı çevirdiğinizde veya mouse'unuzu hareket ettirdiğinizde o an orada ışık kırılıyor ve anlık olarak hesaplandığı için daha gerçekçi, daha güzel bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ki ekran kartı içerisinde bulunan tensör çekirdekleri yapay zekayı güçlendiriyor. Bu hem oyunculuk tarafında FPS'imizin artmasını sağlıyor ki bu teknolojide DLSS teknolojisi özellikle 40 serisiyle birlikte DLSS 3 ve DLSS 3.5'un gelmesiyle 4 kata kadar performans artışı elde edebiliyoruz. Oyunculuğun yanı sıra profesyonel tarafta da yine yapay zekanın gücünü tensör çekirdekleri sayesinde kullanabiliyoruz. Arka tarafına baktığımızda ise bizi 3 adet display ve 1 adet de HDMI portu karşılıyor. Yani iki bağlantı türünde kullanabiliyorsunuz.
Son bahsedeceğim şey ise tabii ki OC takısı. Bu bize 30 MHz'lik bir frekans artışı anlamına geliyor. Normal versiyona göre 30 MHz'lik bir frekans artışı anlamına geliyor ki bu da 2535 MHz oluyor. Ekran kartı montajına geçmeden önce burada 2 adet slotumuzu ayarladık. Ekran kartımız 2.5 slot kaplıyor. Özellikle yeni ekran kartları oldukça büyüdüğünü düşünürsek 2.5 slot gerçekten özlediğimiz değerlerden bir tanesi. Ekran kartımızı aldığımızda ilk önce buradaki yuvayı açmamız gerekiyor tabii ki ekran kartını takabilmemiz için. Daha sonrasında ekran kartını bu şekilde getirip slota hizaladıktan sonra dengeli bir şekilde bastırarak montajı tamamlayabilirsiniz. Ekran kartının güç bağlantısından önce belirtmek istediğim bir detay var. Ekran kartımızda 2 adet mod bulunuyor. Bunlardan birisi performans, birisi ise quiet yani sessizlik modu. Bu sayede iki mod arasında seçiminizi yapabilirsiniz. Biz tabii ki performanstan yana olduğumuz için buradaki switch'i H moduna getiriyoruz.
Performans
RGB'lerimiz direkt olarak yandı. Oldukça da güzel durduğunu söyleyebilirim ki fanlarımızın da beyaz olması ekstra güzel bir detay. Kasayla bütünlük sağlıyor. İşlemci fanımız dönüyor. Ekran kartı fanlarımız dönüyordu ancak durdu. Çünkü ekran kartımız 0 desibel özelliğine sahip. Yani belli bir sıcaklığın altında hem ses çıkartmaması hem de verimlilik açısından fanlarımız duruyor. Sistem ilk çalışmasını sıkıntısız bir şekilde gerçekleştirdiğine göre şimdi ben bunu kurulum ve oyun testleri için alıyorum. Daha sonrasında videonun kapanışında görüşüyoruz. Oyun testlerini tamamladık. Gerçekten özellikle 1080p oyunculuk için oldukça yüksek FPS'leri alabileceğiniz bir sistem olduğunu söyleyebilirim. RTX ve DLSS'in gücüyle hem görüntü anlamında bir sıkıntı yaşamıyorsunuz hem de performans anlamında bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Planet Axis'in özellikle 1080p oyunculuk için oldukça iyi bir sistem olduğunu söyleyebilirim. RTX teknolojisiyle görüntüde oldukça muazzam detaylar yakalayabiliyorsunuz. DLSS ile birlikte de performansınız oldukça artıyor. Bu sistemi açıklamalar kısmındaki bağlantıdan satın alabilirsiniz. Ayrıca sistem içerisinde bir özelleştirme yapmak istiyorsanız, örneğin sıvı soğutmayı değiştirmek istiyorsanız, işlemcinizi yükseltmek istiyorsanız veya RAM'de değişiklik yapmak istiyorsanız, SSD'nizin depolamasını arttırmak istiyorsanız bunların hepsini İtopya'nın özelleştirme seçeneklerinden yapabilirsiniz. Ayrıca Planet Sistem serisi de bildiğiniz gibi bizim YouTube kanalımıza özel bir seri ve her hafta devamlı olarak sizlerle buluşuyor. Bizi takip ederek diğer sistemler için de bilgi sahibi olabilirsiniz veya diğer sistemlerde beklediğiniz bir şey varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki itopya.com videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.